Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar sizde gramma oynuyoruz arkadaşlar. Gramma oynuyoruz arkadaşlar. Gramma. Arkadaşlar e, şey ben demiştim hatta korku videosu gelsin mi diye. E, ondan sonra da şey ben de e, size demiştiniz ki e, evet gelsin demiştiniz arkadaşlar. Ben de o yüzden e, şey yaptım. O yüzden korku videosu çekmeye başladım. Yani korku videosu bu daha ilk şey korku videosu. Ama arkadaşlar izlenir mi bilmiyorum arkadaşlar. Yani yüz iki yüz falan izleyin arkadaşlar. Bari bin falan olsa arkadaşlar. Bari, bari bu, bu videoyu gören bari aşağıdan hemen like alsın arkadaşlar. Bu ne ya? Kapat. Evet. Geliyor. Buraya basıyoruz. Oha, bu hassasiyet ne lan böyle? Settings. Hmm. Şöyle yapsak. Basıyor mu? Şimdi bir dakika, şunu şöyle alak. Tamam. Bakayım şimdi. İyi mi lan? Bana göre iyi. Arkadaşlar. Başladık. Gramma. Onun ismi Gramma. Evet. Tula. Al. Ne? Alalım. Ne? Ha, ha, atabiliyoruz mu? Attım. Evet. Bu ne? Bir şey, bir şey demiş. Hmm. Arkadaşlar elimde çok karanlık, göremiyorum. Aha. Ne? Alın sikeyim. Şerefsize bakın ya, arkadan gelmiş arkadaşlar. Olsun. Bir daha. Bir daha.
Tamam. Orada. Yine öldük. Son bir canımız kaldı. Bir daha ölürsek oyun bitiyor galiba, bilmiyorum. Koş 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 koş. Dur şöyle. Şu bakayım bak şurada. Buraya gelemiyor galiba. Oh. İkinci yer burası arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın. Bak oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şu nasıl oldu lan bu? Ana. Ha, arkadaşlar onu orada şuradan görebilirim arkadaşlar. O gitti. Diğer nerede? E ben bunu nasıl çıkacağım? Arkadaşlar. Arkadaşlar eğer arkadaşlar böyle gramma e, oyunu indirin arkadaşlar. Böyle arkadaşlar şey yapın. Bug yapın arkadaşlar. Ben böyle bug yaptım.
O zaman arkadaşlar şerefsize bak. Diğer nerede? Arkadaşlar, eğer gram oynuyorsa arkadaşlar, şurada bu şey var arkadaşlar, şu benim baktığım yer. Buradan ve e, şey ayağınızı şöyle şey yapın, şöyle falan yapın. Eğilip kalkın. Sonra bug oluyor arkadaşlar. Deneyin. Bir de arkadaşım Ahmet diye birisi var. O benim bizim sınıftan, beşinci sınıfta gidiyorum ben. O, o, o da şey e, biz ona aynı oyuna girmiştik. O da bug yapmış arkadaşlar benim baktığım yerde. Yani benim baktığım yerde o da orada bug yapmıştı. Ben de burada bug yaptım arkadaşlar. Eğer böyle gramma oynuyorsanız arkadaşlar, bu kesinlikle denemeniz lazım. Evet, şerefsize bak. Orası bu. Diğer giderdi. Aa, orada bak, görüyor musun? Bunlar ben ne yapacağım? Arkadaşlar, videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.